Ağam, vakti değildir ama kızmazsan bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Bu çiftlik evi emlakçı aradı da satışı ne zaman yapıyız diye. Bir de kapora yatırmıştık. Ben de düşündüm kapora yanmasın diye.
Benim içim yanmış. Hayvan oğlu hayvan kapora yansa ne olacak? Dünya yansa ne olacak? Önce Memo uyanacak. Torunum gözlerini açacak. Dede diyecek bir. Dede ben buradayım. Yanına gideceğim. Elimi tutacak. Öpüp koklayacağım onu. Derin bir nefes alacağım. Dünya derin bir nefes alacak. Ondan sonra Maho. Anca ondan sonra.
Haklısın ağam.
Ay, yine oradalar.
Günaydın.
Günaydın.
Evde beklemek kötü. Aklımız hep burada. Bari dedik biz de gidelim orada bekleyelim.
Beklemek her yerde kötü Adnan Bey. Her yerde kötü.
Orası öyle.
Hele çocuğun hastalığı hiçbir şeye benzemiyor. Hele torunuysa dünyası yıkılıyor. Kolu kanadı kırılıyor.
Hadi bakayım çocuklar.
Buyurun bakalım Fındık Bey. Buyurun.
Hadi.
Hoppa.
Fındık önüne mi gidecek?
Evet. Çocuklar arkaya, köpekler öne. Hadi.
Bir it kadar kıymetimiz yok.
Bak şimdi hadi. Aferin çocuklar, aferin. Ha? Aferin.
Çocuklar, üzmeyin değil mi Mahmut amcanızı? Uslu durun.
Tamam baba.
Şirin, Mehmetcan'a yani kendine gelirse Ramazan amcasına selamını söyle.
Tamam baba.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.